Merhaba arkadaşlar, okullarda önemli gelişmelere bakacağız. Son durum nedir? Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Öncelikle bugünkü tabloya bakalım. Toplamda 14.000 kişiye bugün vaka tanısı kondu ve 61 kişiden de üzen haber geldi bugün itibariyle maalesef. Tabloya baktığımızda tabii ki düşüşler yaşanıyor. Ancak şöyle bir hatırlatma yapalım. Biliyorsunuz bundan önceki koronavirüs tablosu, yani bundan önceki dalgalarda vaka sayısı 5000'lere kadar düşmüştü ve düştükten sonra da biz sizlere bilim kurulu üyelerinin de yaptığı açıklamalara göre vaka sayısı artacak demiştik. Ardından 2 hafta geçmeden vaka sayıları arttı ve ne oldu? Bilim kurulu üyelerinin de yaptığı açıklamalar doğrultusunda vaka sayıları arttı, 30 binlerden 100 binlere kadar fırladı. Ve bununla beraber şunu da belirtelim, bilim kurulu üyeleri yeniden sonbahar aylarını uyarıyor. Özellikle okulların bir dahaki döneme başlama tarihi. Yani sonbahar ayları öğrencilerin bir dahaki döneme başlama, yeni döneme başlama tarihi. O nedenle şunu belirtelim ki özellikle bu aylarda vaka sayısı artarsa okullarda son durum çok daha kritik olacak. Peki Ramazan aylarında ne olacak? Ramazan aylarında öğrenciler okullarına aynı şekilde devam edecek. Yani herhangi bir şekilde ek tatil vesaire şu an için yok ki muhtemelen olmayacak. Peki bu tatil neydi? Ara tatil. Biliyorsunuz ki ara tatil olacak. 9 günlük ve aynı şekilde hafta sonları tatili beraber öğrenciler Ramazan'da böyle bir tatil yapacak ancak ondan önce herhangi bir uzaktan eğitim filan vesaire beklenmiyor Ramazan'da. Bunu belirtelim, aktaralım. Bu önemli gelişme çünkü birçok arkadaşımız da bize bunu soruyor. Biz de sizlere buradan açıklamış bulunalım. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.